Kiminle görüşüyorum? Sen kimsin? Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin? Sen beni bırak, ben seni aradım, sen kimsin? Lan!
Sen kimsin diyorum. Cevap yok. Oğlum kimsin diyorum kim? Cevap yok. <laughs> Amına kodum. Ya benim hayatımda niye 5 dakikamı çalıyorsun saçma salak konuşmalarla yani?
Şekilde öğrendik.
Manyaklık ya. Allah abi. Çılgın gibi izleriz bunu. <laughs> Dur, dur. Bekle bekle bekle. Aklıma şey geldi.
Sen beni bırak, ben seni aradım, sen kimsin?
Bak.
Lan!
Sen kimsin diyorum. Cevap yok. Oğlum kimsin diyorum kim? Cevap yok. <laughs> Amına kodum. Ya benim hayatımda niye 5 dakikamı çalıyorsun saçma salak konuşmalarla yani? Manyaklık ya. Oğlum kimsin diyorum kim? Cevap yok. <laughs> Amına kodum. Ya benim hayatımda niye 5 dakikamı çalıyorsun saçma salak konuşmalarla yani?
Tam böyle Ankara Adana arası böyle sövmüş yani.
Manyaklık ya. Sen kimsin diyorum. Cevap yok. Oğlum kimsin diyorum kim? Cevap yok. <laughs> Amına kodum. Saçma salak konuşmalarla yani. Manyak. Sen kimsin diyorum. Cevap yok. Oğlum kimsin diyorum kim? Cevap yok. <laughs> Amına kodum. Ya benim hayatımda niye 5 dakikamı çalıyorsun saçma salak konuşmalarla yani? Manyaklık ya.
Çok iyi ya.